3 asırdan beri gelen bir darbe vurdu, onun bir yerini kırdı. Giden bir darbe vurdu, onun bir yerini kırdı. Ruh abidemiz yerle bir oldu. Onu kaldırıp yeniden o kaideler üzerine oturtmak size düşüyor. Buna namzetsiniz. Allah'a dayanır, Akif ifadesiyle saye sarılır, hikmete ram olursanız Allah'ın izniyle yapılmayacak gibi değildir. O öyle diyor. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Allah'ın yapamayacağı şey yoktur. El verir ki o Cenab-ı Hakk'ın yapacağı şeylere, murat buyurduğu şeylere biz talip olalım. Şart-ı adi planında irademizi o koskocaman deryalar, denizler gibi olan meşiyeti sübhaniye, irade-i sübhaniye, kudreti sübhaniye deryasına maya gibi çalalım. Maya gibi. Nasreddin Hoca ifadesiyle ya tutarsa mülahazasıyla. Bizim irademiz o kadar maya gibi bir kaşık bir şeydir. Siz o cüz-i iradenizi meyelandaki tasarruf tabiriyle Hazreti Pir ifade ediyor. İşte o mayayı, bir kaşık mayayı o işin içine kattığınız zaman ümidiniz, recanız ya tutarsa Allah Celle Celaluhu kapısının tokmağına dokunanları itapla, azarla hiçbir zaman kovmamıştır. Ne istiyorsunuz demiştir. El verir ki samimi bir yürekle ona teveccüh edelim. Şimdiye kadar onun kapısına samimi bir yürekle teveccüh edenlerden hiç boş dönen olmamıştır. Onun kapısının dışında başka kapılarda, başka kapılar karşısında yorulanlardan da hiç muvaffak olan görülmemiştir.